Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımcıların kullanması gereken yapay zekaları derledim. Umarım işinize yarar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce freelance tasarımda başarılı olmak istiyorsan profilimden e-kitabıma göz atabilirsin. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar birinci sitemiz Scribble Diffusion. Bu site yaptığınız çizimleri resme dönüştürüyor. Mesela burada A Photo of Cat açıklamasını yazdınız ve çiziminizi yaptığınızı varsayıyorum ben. Go'ya tıklıyorsunuz buradan. Result kısmından sonucunu göreceğiz. Biraz bekledik ve A Photo of Cat nasıl çıkmış? Evet, böyle garip bir sonuç. Bence hiç fena değil. Bu çizimi buna dönüştürüyor. Siz bunu şekillendirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Çiziminize güveniyorsanız bu site size çok büyük bir fayda sağlar. Hadi gelin ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz remove nokta b g. Bunun da, bunların hepsini Instagram hesabımda bahsettim zaten. Bu site arka plan siliyor ama çok güzel bir şekilde siliyor. Hemen upload image diyelim. Şuradan ben görselimi seçeyim. Evet, görselim şu an seçiliyor. Ve <laughs> arkadaşlar orijinali bu. Şimdiki hali bu. Çok güzel siliyor. Gerçekten çok başarılı. Download kısmından kolayca indirebilirsin. Çok pratik. Bu da çok işine yarayacağını düşünüyorum. İkinci sitemiz Magic Eraser. Bu sitede istemediğiniz nesneleri siliyorsunuz. Yan tarafta gördüğünüz gibi. Upload Picture kısmından gene aynı görselimi seçiyorum. Ben bu adamı istemiyorum diyelim burada. Böyle etrafını seçiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sildik, sildik, sildik. Erase kısmına bastım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Biraz bir evet. <laughs> Gerçekten çok güzel değil mi? Yapay zeka gerçekten hayatımızı değiştiriyor. Gene download kısmından kolaylıkla indirebilirsin. Bu sitede çok işine yarayacak. Yani Photoshop'la falan cebelleşmene gerek yok. Al sana işte kolayca sildi. Diğer sitemiz arkadaşlar upscale nokta media. Bu sitede çözünürlüğü düşük görsellerinizin çözünürlüğü yükseltebiliyorsunuz. Ee, şöyle seçelim bunu. Evet. Bundan çıkabiliriz artık. Biraz daha düşük çözünürlüklü bir görsel. Bakalım ne hale getirmiş. Fark var ama bunu arttırabiliyorsunuz. Upscale to'yu dört x yaptım. Biraz bekliyoruz tabii, bu işlem sürüyor. Ee, Enhance Quality'yi de on yapıyorum. Kaliteyi yükseltiyoruz yani. Bunu da bekleyelim. Zaten arkadaşlar fark çok net görüyorsunuz. Şöyle yakından da göstereyim. Orijinal kısmı fotoğrafımızın orijinal hali, görselimizin orijinal hali. Upscale kısmı da yükseltilmiş hali. Bu da çok işinize yarayabilir. Bunlar zaten ücretsiz, kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Download Image kısmından indirebilirsiniz. Ve gelelim diğer bir şeye. E, DALL-E. Bunu zaten biliyorsunuz ama bahsetmezsem olmazdı. Belki bilmeyenler vardır. Ben buraya mesela Bear with Cat dedim. Ayı, kedi ile ayı dedim. Bastık buraya.
Sonucumuz bize gelecek. Ee, burada birçok şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok kuvvetli bir yapay zeka bu da. Sonucumuzu bekleyelim arkadaşlar. Evet, geliyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Yani gerçekten çok başarılı. Şunları çizmeye kalksanız sıkıntı. Görüyorsunuz dört tane istediğinizi indirebilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten e, kolaylıkla kaydedebiliyorsunuz. Bence bu da çok başarılı olmuş. Gayet güzel olmuş. Bu da sizin için bir site olsun. Faydalı bir site olsun. Diğeri de birçoğumuzun bildiği arkadaşlar Freepik'i hepimiz kullanıyoruz biliyorsunuz. Freepik'in bir yapay zekası var aynı zamanda. Sitemizin adı Wepik. Bu sitede sunumlar yapabiliyorsunuz. Yazıdan görsele dönüştürebiliyorsunuz. İşte arka plan gene silebiliyorsunuz. Brand kit falan var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ee, mesela text to image diyelim. Gene mesela beer with cat diyelim arkadaşlar. Generate'e bastım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Bekliyoruz. Oo. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Gerçekten çok başarılı. Çok çok başarılı. Görüyorsunuz sonuçları. Buradan style kısmını da seçebilirsiniz. Mesela üç D'yi biz seçelim. Ee, buradan hani üç D seçip generate new image dersek bize üç D versiyonunu ortaya çıkartacak. Bir de buna bakalım lütfen. Evet <laughs> arkadaşlar. Sonuç güzel ama kedimizi koymayı unutmuşlar. Yani biraz tabii ki evet burada var ama buradaki mesela gayet güzel olmuş. E mesela bunu kullanıp indirebilirsiniz. Bu artık biraz e, hatalar olacak, sıkıntı yok. altı tane site, hepsi birbirinden güzel. E, kaydetmeyi unutmayın. Bence çok işinize yarayacak. Sizi hızlandıracak. Yapay zeka gerçekten hayatımıza adapte oldu. Bunu kullanmayı ihmal etmeyin. Daha fazlası da gelecek.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla video için beni takipte kalmayı ve profilimden e-kitabıma göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.